Teoman bir videosunda diyor ki e, annem benim bütün ödüllerimi saklardı. Kişi de diyor ki ya ne kadar ilgili bir insan. <laughs> Teoman daha karşısında şunu söylüyor.
Annem kendi duygusal ihtiyaçlarını doyurmak için benimle ilgili. Benim duygusal ihtiyaçlarım onun umurunda değil.
Şimdi haliyle zamanla ebeveynle çocukların arasında bir diyalog sıkıntısı oluyor. Fark etmişsinizdir bunu büyük ihtimalle. Mesela geçen gün bir arkadaşım annesiyle sohbet ederken aradı annesini. Dedi ki, anneciğim nasılsın? Ay evladım hiç iyi değilim. Böyle yaptı. Bak dinle, bir şey yok aslında. Şimdi annem ne oldu diyor. Böyle yapıyor. Ay vallahi hiç kimseyle konuşamıyorum. Burada çok sıkıldım evladım ya. Sen ne yapıyorsun? İyi mi işlerin? Ya anne gayet iyi, işlerimiz güzel. Aman evladım dikkat edin işlerinize. Zaman çok kötü. Bir şey oluverir. Papam. Şimdi buradaki konu bir süre sonra artık bir diğerine böyle yansır hale geldi ve özellikle psikolog arkadaşlarımla da konuştuğumda şöyle bir sendromdan bahsediyorlar. Ebeveynin çocuğunu arkadaş yapma sendromu. Şimdi siz ebeveynlerin arkadaşı değilsiniz. Biz çocuğuyuz. Mesela benim kendimle alakalı en büyük çözmeye çalıştığım yıllarca konu bu oldu. Ben annemin arkadaşı zannettim kendimi. Haliyle arkadaşı gibi bir şey söylediğimde annem ağır tepki verirdi bazen ve çok haklıydı. Öyle zannettim ama değilim. Ben onun evladıyım. Konuşma tarzımızı belirleyemiyoruz. Bazen karıştırıyoruz ve ben bugünden ebeveyn olan herkese, genç çocuğu olan, küçük çocuğu olan herkese psikolog arkadaşlarımla da konuşarak şey diyorum. Kendi arkadaşlarınız olsun. Kendi çevreniz olsun. Kendi çocuğunuzu arkadaşınız yaptığınızda ki değil, daha sonrasında çocuklar büyüdüğünde kendi arkadaş çevresine edinince yalnızlık çekiyor ebeveynler. Ebeveynler yurt dışında mesela arkadaş edinirler, işte belli etkinliklere katılırlar. Türkiye'de bu biraz az. O yüzden de ebeveynler çocuk düşkünlüğünü daha da fazla arttırıyor ve o yüzden zaten bu kadar kaos kopuyor <laughs> arkadaşlar. Bunun bilincinde olmamız lazım. Annemizin arkadaşı olmak zorunda olmadan da onunla güzel diyaloglar edinebiliriz. Siz de çocuğunuz sizin arkadaşınız olmak zorunda olmadan da kendinize arkadaş bulabilirsiniz. Bunlar bizim için negatif şeyler değil. Aa, bilincinde miyiz? Bunu anladık mı? O zaman bu olmadan da bu olabilir. Yani negatifi başa koyuyoruz, pozitifi sona koyuyoruz. Olmadan da ortaya koyuyoruz. Bu olmadan da bu olabilir. Bilinçaltına ne kadar yapabileceğinizi, bunun olabileceğini söylerseniz o kadar mümkün kılacaksınız. Mümkün ve güvenli diyeceksiniz. Çünkü insan beyni ve vücudu o kadar tatlı tatlı işliyor ki siz bunu kabul ettiğinizde zihin bunun için çalışmaya başlıyor. Ben altmışından sonra arkadaş edinen kaç tane insan tanıyorum kendi hayatımda. Mümkün ve güvenli.